Ayının birinci haftasında İkizler Burcu kadınlarına ve İkizler Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Bir saniye. Pardon. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Daha sonra erkeklerle devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Sevgili İkizler Burcu kadınlarının ve İkizler Burcu erkeklerinin Eylül ayının ilk haftasında potansiyel enerjisi başta olmak üzere aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, arkadaşlarınız, dostlarınız, ailenizle olan irtibatlarınızda herhangi bir gelişme, herhangi bir durum var ise kartlarımdan bunu bana söylemelerini ve göstermelerini rica ediyorum. İkizler Burcu kadınları Eylül ayının ilk haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Eylül ayının ilk haftası İkizler Burcu kadınları için kartlarımı kestim. Ve Eylül ayının ilk haftasında İkizler Burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Sevgili İkizler Burcu kadınları, direttiğiniz, istediğiniz, başarmak ve arzulamakla birlikte hedeflediğiniz noktaya kilitlendiğiniz ve bu kilitlendiğiniz noktada dizginleri ele alan İkizler Burcu kadınlarının potansiyel enerjisinden bahsediyor kartlar. Aslında İkizler Burcu kadınları o kadar istemiş, o kadar arzulamış ve o kadar dirayetli davranmışsınız ki bu dirayetli davranışınızın sonucunda bir yönetimin başına geçmek, bir bütçeyi elde etmek, bir zafer sağlamak uğruna harekete geçtiğiniz ve bu harekete geçtiğiniz alanda da artık sorumluluk sahibi olduğunuz yerlerde yönetimin başında olduğunuz bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Artık yönetime geçtiğiniz alanlarda mücadele vermenin zamanı gelmiş aslında İkizler Burcu kadınları için ve bu hafta bu enerjiyi daha yoğun yaşıyorsunuz sevgili İkizler Burcu kadınları. İkizler Burcu kadınlarının aşk hayatına baktığım zaman unutulmuş bir duygudan bahsediliyor. Yaşanmamış bir duygu. Sanki böyle rafa kaldırdığınız ya da artık içinizde bu sevgiyi beslemediğiniz bir aşkla hayatınızı şekillendirdiğiniz bir zaman diliminden bahsediliyor. Aslında hani böyle keyif almaktan vazgeçtiğiniz, artık memnun kalmadığınız bir takım alanlar var ise sanki böyle aşk hayatınızdaki bu adamın size tekrar bu duyguları yenilemek, tekrar tazelemek hususunda göstermiş olduğu bir enerji var. Bu enerji sizin hayata karşı tutumunuzu olumlu şekilde etkiliyor ve siz ilişkinizde bazı üzerinden atladığınız, kalp kırdığınız ya da özür dilenmesi gereken bir noktanın vesilesiyle birlikte sanki birbirinizden özür mahiyetinde bir jest mi, hediye mi ya da ufak bir mesaj mı? Bununla ilgili bir enerji var aşk hayatınızda, ilişkinizde. Özür dilemek, atlatılmış ya da pişman olunmuş bir duygunun tekrar pişman oldum diyerek affedilmek hususunda olayları daha karikatürize, daha espri boyutuna vardırarak ilişkinizin koparılmaması için ya da ilişkinizde birbirinizi affetmek hususunda göstereceğiniz bir enerji var. Çünkü ilişkiyi sahiplenmek, ilişkide gerçekten artık otoriteyi kurmak hususunda önemli planlar var zihninizde ve bu zihninizdeki önemli planların da harekete geçmesi için bir takım olaylar hususunda özür dilemek farz kılınmış sevgili İkizler Burcu kadınlarının aşk hayatında. Belki de karşı taraftan beklenilen bir özür, bir hediye, bir teklif ya da unutulmuş bir doğum günü, unutulmuş bir evlilik tarihi gibi durumların gündemde oluşuyla birlikte hayatınızdaki olay zincirleri daha böyle unutulmuşlukların telafisi hususunda geçecekmiş bu hafta sevgili İkizler Burcu kadınlarının aşk hayatında. Meslek yaşantınıza baktığım zaman meslek yaşantınızda güzel bir ilerleyiş var, güzel anlaşmalar, güzel anlaşmaların haricinde de anlaşamadığınız, bağlantı kurmakta zorlandığınız firmalarla, müşterilerle irtibatınızın daha olumlu şekilde harekete geçişi, daha anlaşılır, net bir şekilde sistemin oturması ile ilgili önemli bir durum var bu hafta İkizler Burcu kadınlarının meslek yaşantısında. Her şey bir sıraya alınmış. Bu sıraya alınmasıyla birlikte anlaşamadığınız, irtibata geçemediğiniz, uzlaşamadığınız kişilerle daha ılımlı, daha anlaşılmalı, daha verimli bir potansiyel güç var. Bu potansiyel güç haricinde sevgili İkizler Burcu kadınları, başlamış olduğunuz iş, kariyer yaşantısı, meslek hayatınızın startı verilmiş. İşinize karşı aşkınız maalesef ki akraba çevrenizdeki aldığınız desteğin ertelenmesine sebebiyet veriyor bu hafta. Nasıl olsa artık kendi parasını kazanıyor, artık ayakları üzerinde duruyor, artık bize ihtiyacı yok diyen bir akraba çevreniz var. Bu akrabalarınızla birlikte kazanım sağladığınız yerlerle de ilgili para kazanımlarınızın biraz ertelenmesi, biraz askıya alınması, beklenen bir para varsa akrabalar arasında çözülmesi gereken, bununla ilgili olan kısımda biraz askıya alınan bir süreç. Bu süreçte de siz kendi işinize daha barışık, Elde olur bulunmaz, bulunsa bile zamanında olmaz zihniyeti dank etmiş artık İkizler Burcu kadınlarına. Bu yüzden böyle işinize daha sıkı sıkıya sarılmış, kaybetmemek için etrafınızdaki uzlaşamadığınız insanlarla daha ılımlı şekilde hareket edeceğiniz bir zaman diliminden bahsediliyor aslında. Çünkü akrabalar arasındaki o paydaş alanda bakmışsınız ki paylaşılmıyor ve uzlaşılmıyor. İstenilenler zamanında olmuyor. Bir olmuş, iki olmuş, üç olmuş artık demiş ki İkizler Burcu kadınları özellikle Eylül'ün ilk haftasında kendi başımın çaresine bakacağım. Her işte ben başarıyı sağlayabilirim. Her işi yapabilirim ve girdiğim işte de başarıyı sağlayabilirim diyerek etrafındaki insanlarla ihtiyacınız olduğu için çalışma ihtiyacından bahsediyorum. Çalışma ihtiyacınız olduğu için, hedeflediğiniz ve istediğiniz bir noktaya varmak istediğiniz için insanlarla uzlaşmak, insanlarla tartışmak yerine barışçıl çözümler getirerek hayatınızı şekil vermek, yön vermek hususunda aldığınız radikal kararlardan bahsediyor kartlar kariyer yaşantınızla ilgili. Kariyer yaşantınızda sizi destekleyen arkadaşlarınız da bu hafta çevrenizde yoğunluk kazanıyor. Bu hafta arkadaş çevreniz size ilerlemiş olduğunuz mevki yolunda ya da iş yaşantınızdaki sürecin şekillenmesi, yönlenmesi için bazı teklifler ya da bazı yönlendirmeler, bazı yerlerle bağlantı kurmanız için sizinle irtibata geçen iş arkadaşlarınızla yoğunluk kazanıyormuş bu hafta sevgili İkizler Burcu kadınları, bilginiz olsun. Akrabalarınızda, ailenizde bu maddi krizler, şunlar bunlar, işte beklentiler, onlar bunlar yaşanırken aslında siz akrabalar arasındaki bir beklentinizin olmadığını dile getirerek hayatınıza yeni bir sayfanın açıldığının, yeni bir sürecin başladığının ve bu başlanan süreçte de yalnızca akraba olarak kalın ama hayatıma müdahale etmeyin. Siz benim gözümde her zaman akrabam, yakın çevremsiniz ama bunun haricindeki süreçte hiçbir şekilde mutsuzluk yaratılacak, travma yaratılacak ya da herhangi bir olumsuz enerjide birbirimizle tartışma alanları yaratmamak için yaşadığımız kötü olaylar ya da anlaşamadığımız durumların üzerine bir sünger çekelim. Herkes kendi mutlu olduğu alanda kendi mutluluğunu yaşasın diyen İkizler Burcu kadınları bu hafta biraz da rest çekiyorsunuz. Çünkü artık bir karar vermişsiniz. Bu karar verme durumunda Ki süreçte ya ailenizin yönlendirdiği, şekillendirdiği bir boyutta yaşamak ya da kendi hayatınızla ilgili ve almış olduğunuz eğitimler ya da vermiş olduğunuz mücadelenin kazanımlarını sağlamak için bir takım riskleri göze alarak hareket ettiğiniz bir süreç. Bu ikilemde kaldığınız zaman aralıklarında aileniz hatta sizi maliyetini keserim, işte seni evden kovarım, sana hiçbir destek sağlamam, gözümüzden yüzümüzden düşersin diyerek size hayatın üzerine, hayatın içine badozlama atmış ise artık akrabalar arasında da bir durulma, sakinleşme var. Herkes yönünü belirlemiş, siz zaten kararınızı vermişsiniz. Bu doğrultuda ilerlemeniz arkadaşlarınız tarafından destekleniyor. Siz de zaten artık daha böyle hayata barışık, daha böyle hayatın getirmiş olduğu zorluklarla mücadeleler hususunda daha olumlu, daha ılımlısınız bu hafta. Ve bu hafta çalışma azminiz, yönetim gücünüz, liderlik vasfınız, yönetimdeki potansiyel artışınız kariyer yaşantınızdaki, meslek yaşantınıza da yansıyacağı için etrafınızdaki insanlarla da uzlaşma hususunda güzel enerjiler sizinle birlikteymiş bu hafta. Bilginiz olsun sevgili İkizler Burcu kadınları. Şimdi İkizler Burcu kadınlarının atasözüne gelelim. Bakalım bu hafta İkizler Burcu kadınları için atasözü ne der? Neler öğretiyoruz? Karınca kanatlanınca serçe oldum sanır. Eline bir güç geçen kişi sürekli güçlü oldum zannına kapılıp kendisini büyük görmeye başlar. Karınca kanatlanınca serçe oldum sanırmış. Bu haftaki atasözünüz de buymuş sevgili İkizler Burcu kadınları. Şimdi ben de durdum. Çünkü neden durdum biliyor musunuz? Biraz önceki yorumlamamda da işte aileye rest çekmek, kendi hayatınızdaki, aşk hayatınızda verdiğiniz kararlar, tekrar olumlamalar, işte sizi üzen travmaların tedavisi, ailenizin resti, kendi iş yaşantınızı seçmeniz, bu doğrultuda ilerlemeniz, uzlaşmanız ama akraba içerisinde de rest çekilmeler falan filan. Zor bir zaman ama sizin potansiyel olarak yönetim gücünüz biraz daha bu hafta yüksek seyredeceği için pek de sıkıntılı bir zaman diliminden bahsedemem. Ama tabii ki inişler çıkışlar yaşanabilir bu hafta. Akrabanız ve meslek yaşantınız ve aşk hayatınızdaki durumların sallantılı geçeceğinin haberini veriyor kartlar sevgili İkizler Burcu kadınları için. Yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim İkizler Burcu erkeklerine. Sevgili İkizler Burcu erkekleri. Eylül ayının ilk haftasına giriş yaptık. Eylül ayının ilk haftasında İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl olacakmış. İkizler Burcu erkekleri için kartlarımı karıştırıyorum. İkizler Burcu erkekleri Eylül ayının ilk haftası için kartlarımı kestim ve İkizler Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi. Sevgili İkizler Burcu erkekleri, İkizler Burcu kadınları gibi size de aynı kartın onayı geldi. Siz de bazı pişmanlıklarınızla hayatınıza başlıyorsunuz bu hafta. Eylül ayının ilk haftasında İkizler Burcu erkekleri yapmış olduğu yatırımlar, söylemiş olduğu sözler, kırıcı davranışlar ya da ah keşke oraya da gitseydim diye böyle pişmanlıklar, sanki böyle unutulmuşluklar, yaşanmamışlıkların pişmanlıklarıyla Eylül ayının ilk haftasına giriş yapan İkizler Burcu erkeğinden bahsediyor kartlar. Ya keşke gitseydim, keşke şunu da söyleseydim, keşke şuraya da uğrasaydım diyerek panik, endişe, biraz üzüntü, biraz düşünceli gördüm İkizler Burcu erkeklerini. İkizler Burcu erkekleri aşk hayatınızdaki o dağınık sürecin toparlanması finansla ilgili bir süreçmiş. Aşk hayatınızdaki bu ilişkinin şekillenmesi, yönlenmesi ya da olgunlaşma evresi dediğimiz alanı atlatıyorsunuz bu hafta. Sanki ilişkinizdeki o olgunlaşmış meyvenin, ham meyvenin olgunlaşması için biraz daha birbirinizi tanımak, ve birbirinizi anlamak için zaman aralıkları mı yaratmanız gerekli? Biraz daha ilişkinizi şekillendirmek ya da ilişkinizin boyutlanması hususunda almanız gereken kararlar, evlilik olabilir, ayrılık olabilir veya ilişkinizi bir çocukla şekillendirmek hususunda bir enerjideyseniz bu kadına biraz daha tahammül göstermeniz gerekli. Biraz daha zaman ayırmanız gerekli. Biraz daha verici, biraz daha kadını anlamak, biraz daha kadını işlemek, biraz daha sizin istediğiniz gibi olmasa bile isteklerinizi dile getirerek kadının hayatınızdan çıkmaması için şikayetçi olduğunuz noktaları dile getirmeniz hususunda kartlar bu hafta İkizler Burcu erkeklerine uyarısını verdi. Şimdi meslek yaşantınızda dünyanızı, hayatınızı değiştirecek teklifler ve belki de bir şehir değişikliği, belki de bir dönem değişikliği, belki de bir meslek değişikliği ve bu meslek değişikliğinde de almış olduğunuz kararla dünyanızın değiştiği bir teklife hazırlıklı olun. Fakat bu teklif öyle bir teklif ki mantığınız ve kalbinizin çok zıt yönde hareket ettiği bir teklif. Bu hafta İkizler Burcu erkekleri meslek yaşantınızda o kadar çok aklınız, kalbiniz ve ruhunuz tetikte ki bu hafta sanki böyle bir tarafınız gidecek, bir tarafınız kalmak istiyor, bir tarafınız yapma diyor, bir tarafınız yap yap iyi olur kazanırsın diyor. Merhamet duygunuz, inancınız, kazancınız, hayatınız, her şey bu hafta seçenekler doğrultusunda karşınıza çıkıyor. Evet, bir yöne gitmek, hayatınızı değiştirmek, hayatınızı boyutlandırmak için vereceğiniz olan karar, meslek yaşantınızda vereceğiniz olan karar çok önemli bir karar. Ve bu kararda kadın arkadaşınızla ilgili belki de bağlantıda olduğunuz bir kadın size özel bir teklif, özel bir durum, bir kadının sizin hayatınızdaki etkisi, meslek yaşantınızdaki etkisiyle birlikte mesleğinizi değiştirme, meslek yaşantınızı farklı bir boyuta taşıma, bu kadının teklif etmiş olduğu bir işe, bir mevkiye yatırım yapmak, kadın arkadaşınıza destek çıkmak ya da çıkmamak, bir iş teklifine olumlu bakmak ya da olumsuz bakmak hususunda kararsız kaldığınız. Ama bir taraftan da yaşanmış olan sürece baktığınız zaman almış olduğunuz darbelerden dolayı duymamazlıktan geldiğiniz, görmek istemediğiniz, artık kalp kırmanın da gerekli olduğu bir takım duyguların yaşanması gerektiği hususunda ketum davrandığınız, davranmanız gereken, artık geçmiş yaşantılarda yaşanılan olumsuz sürecin üzerine sünger çekip yalnızca ileriki gelecek olan zamanı odaklanmak. Bu odaklanma doğrultusunda dünyanızı ve hayatınızı etkileyecek kötü enerjilerden kurtulmak için belki de bir iş değişikliği ya da Bir personel değişikliği, bir işin bitirimiyle ilgili ya da herhangi bir kişinin işten ayrılmasıyla birlikte hayatınızı yönlendireceğiniz farklı bir alana geçiş yapmak gibi enerjiler bu hafta meslek yaşantınızda önemli bir duygu trafiği var. Bu duygu trafiğinden en önemlisi zaten İkizler Burcu erkekleri kalp kırıklıkları. Sanki hani böyle alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste gibi sözler var ya. Hani bunlar daha önceki zamanlarda sizin hakkınız yenilmiş. Şimdi başkasının hakkı yeniliyor. Sesinizi çıkartsanız mı, çıkartmasanız mı? Hani çıkartmayın yani, siz olaylara pek fazla karışmayın. Sizin işiniz kendinize. Çünkü şeytan azapta gerek. Kariyer çizginizde bir şeytan kartı çıktı. Bu hafta olumsuz enerjiler meslek yaşantınızda olabilir. Pek fazla bu dış faktördeki olumsuz enerjilere girmemeye özen gösterin. Kendi yolunuza bakmaya çalışın. Kendi dünyanızı, kendi hayatınızı düşünün. Kendi hayatınızı riske atmayın. Evet, daha önceden sizin kalbiniz kırılmış ya da hakkınız yenilmiş olabilir. Ama bu bir süreçti. Şimdi aynı durumlar yaşanıyor ve siz de bir şekilde dediniz ki işte benim de bunları yediniz, işte benim de hakkım yenildi, şöyle böyle, bu gibi polemiklere girmez iseniz sizin için yararlı olacak. Çünkü bir şeytan kartı var. Sizi bir ablukaya düşürmek ya da kilitlenmiş olduğunuz hedefinizden caydırmak için farklı enerjilerdeki insanların sizi yolunuzdan çevirmek, sizi farklı yönlere çekmek hususundaki önemli bir iş, enerji meslek yaşantınızda yaşanacak. Bu yüzden pek fazla çevreyle ilgili olan diyaloglara karışmamaya özen gösterin sevgili İkizler Burcu erkekleri. Aile yaşantınızdaki sağlık problemleriyle ilgili mücadele veren, kendiniz başta olmak üzere anneniz, babanız, büyüğünüz, dedeniz, halanız, dayınız kim ise bu insanlarla ilgili bir sağlık kuruluşuyla görüşmek, bir sağlıkla ilgili, yani bu hasta olanların hastalık durumu neyse hangi tedavi merkezinde görüşme yapabilir, Hangi doktorla irtibata geçilmesi gerekir? Hani bunlara ön ayak olmak gibi bir enerji var sizin akraba çevrenizde. Sanki sizden bir fikir alışverişi olacak. Sağlıkla ilgili olan bölümden bir takviye istenecek. Ya bir doktor masrafları ya bir hasta bakım evi veya ilaç masrafları ya da ilacın temin edilmesi, bir fizik tedavi merkezinin ya da rehabilitasyon merkezinin veya veya vesaire bir sürü, şimdi saysam bitmez. Diş hastanesi, göz hastanesi, odur budur, herhangi bir hastanenin adresi ya da bir doktor tavsiyesi gibi durumlar akraba çevrenizden size bir telefon trafiği yaşanacakmış bu hafta. Bunlarla ilgili olan enerjilerde sizin de hani meslek yaşantınızdaki olan bu kalbiniz, ruhunuz, aklınız bir tarafa gidecek dedim ya. Bunlarla da yaşanılacak bir durum var. Ama siz meslek yaşantınızda gideceğiniz yoldaki durumda sizin işinizden ve mesleğinizden arda koymayacak bir zamandaki insanlara el uzatmanız sizin için daha hayırlı olur. Çünkü mevki ve makamca, parasal hususta ustalaşma ve mesleki anlamdaki kazanımlarınızın artması bu hafta sizin vereceğiniz sınav mertebesiyle ilgiliymiş. Bu yüzden de zaten şeytan bu hafta sizinle birlikte sizi sınıyor, deniyor, hangi alanlara daha duyarlı, hangi alanlarda sesinizi yükseltiyorsunuz, hangi alanlarda bilginizi konuşturuyorsunuz, hangi alanlarda nasıl, ne şekilde davranıyorsunuz hususunda önemli bir haftadasınız sevgili İkizler Burcu erkekleri. Bu yüzden almış olduğunuz kararları caydıracak ya da hedeflediğiniz noktadan sizi bir şekilde alıkoyacak bir enerjiyle karşılaşırsanız bu videoyu da dinlediniz, aklınızda bulunsun. Der kartlar sevgili İkizler Burcu erkekleri için mesleğinizden ve işinizden olmamak uğruna verdiğiniz bir mücadele. Aynı zamanda meslek yaşantınızda unutulmuş bir evrak, atlatılmış, üzerinden geçilmiş, unutulmuş bir borç, senet, poliçe, şu bu biraz canınızı sıkabilir. Bununla ilgili olan süreçte bunların hallolması için göstermiş olduğunuz performans, görüştüğünüz kişiler, muhatap olduğunuz kişiler, çözüm odaklı arayışlarınız hepsi gözlem altında olacakmış. Bu da bilginize sunulur. Başkalarının üzerine mi atıyorsunuz yoksa birebir kendiniz mi ilgileniyorsunuz hususunda önemli bir sınanma, denenmeden bahsediyor kartlar sevgili İkizler Burcu erkeklerinde. Bilginiz olsun. Bakalım bu haftaki atasözünüz ne?
Şahin sinek avlamaz. Yüce amaçlar peşinde koşan kimseler küçük, önemsiz, değersiz şeylerin ardına düşüp vakit kaybetmezler. Şahin sinek avlamaz. Yüce amaçlar peşinde koşan kimseler küçük, önemsiz, değersiz şeylerin ardına düşüp vakit kaybetmezler. Şahin sinek avlamaz. Bu hafta İkizler Burcu erkeklerinin atasözüydü. Biz de sizin sayenizde öğrenmiş olduk. Çok teşekkür ederim. Videomu, şu anki videomu ve sunumumu beğendiyseniz bu sunumun altına, YouTube kanalımda bu sunumun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.